Merhaba arkadaşlar, Belçika'da Anvers şehrindeyiz ve arkamızda gördüğünüz bu bina önceden fabrikaymış. Dat was een fabriek vroeger, hè? Ja, wist jullie dat niet? Wist je dat? Dat was vroeger een fabriek. Arkamda gördüğünüz bu bina önceden fabrikaymış ve şimdi gençlerin gelip aktivite yapabileceği, dans edebileceği bir cennet alanına çevrilmiş bir yer ve biz de bugün antrenman yapmaya geldik Eser ve Emir'le. Wij gaan vandaag trainen, of niet? Ja? Zijn jullie er klaar voor? Hazır mısınız? <laughs> Hazır mısınız? <laughs> Ey rustig hè. Yavaş ol. <laughs> Sakin ol. Antrenmanda neler olacak, neler öğrenecekler, neleri geliştirecekler hep beraber görelim. Let's go.
Let's do it. That's right. The legacy continues. Let's do it. Ha, we never left. That's right.
Şu anda antrenmana başlıyoruz. Antrenmanda neler yapıyoruz? Derslerimde nasıl başlıyorum? Onları şimdi göreceğiz. 1,
This is Jerry, and I'm here with DJ Bell, introducing the new roster mixtape.
sol elimle vücudu çeviriyoruz bu tarafa. Bak, bu sağ elimle. Şimdi gel, bak. Başıma bak. Kijk naar mijn hoofd. Zie je? Kijk, wat doe ik? Ja, goed zo. Aferin. Sağ dirseğimi karnıma yerleştirdiğim zaman alnım yere bakıyor.
From the streets to the stage.
Ve sağ elimi çıkarttığım zaman yüzüm sağ elime bakıyor. Yani başımı soldan sağa çeviriyorum. Soldan kolumu yerleştiriyorum. Alnım yere değiyor. Ve buradan da sağ tarafa çeviriyorum. Yani bu çift tarafı oldu. Anladınız mı? Let's go. Şimdi onu açık ayak yine bir Eser. Evet Emir. Evet Emir. Tam aç bak şimdi. Kalçayı çevir.
That nice shit.
Başını çevir.
That flow, sound, that's what I need.
Kijk naar de andere kant. Ya, evet.
Çevir şimdi vücudu. Evet. Çevir, ayakları aç. Bir daha öbür tarafa. Öbür tarafa. Çıkıyoruz şimdi kafaya. Açıyoruz ayakları. İttiriyorsun sen. İttirme Emir. Kapatıyoruz. Çapraz, kras. Çapraz şu şekilde bak. Bu çaprazdır. Anlıyor musun? Okey. Öbür tarafa çapraz. Bu çapraz. Geri kapatıyoruz ayakları. Boloca. Aç. Yavaş şekilde dikiyoruz yukarıya. Evet. Dur böyle. Dur böyle. Yukarıya dik. Evet arkadaşlar, headspin yapmak istiyorsanız baş üstünde durma egzersizlerini çok iyi geliştirmeniz gerekiyor. Eğer bunları geliştiremezseniz tabii ki kafada dönmeniz çok zor olacaktır. Şimdi ne yapıyoruz? Başımızın üstüne geri çıkıyorsunuz. Ayakları açıyoruz ve kalçayı ayaklarla beraber sağa ve sola çeviriyoruz.
Never left.
Elleri yapıştırın yere. Let's go. Eller önde. Evet, güzel. Kalçayı çeviriyoruz ayaklarla beraber.
Keep it going. Come on.
Yes. Böyle. Böyle yapıyoruz. Böyle. Ya, maksimum. Probeer moet maksimum. Wij doen maksimum. Kalkabiliriz. Çok alçak.
DJ Jebelle.
Do this. Kijk. Zo. Ja. Dat is de volgende. Yavaş. Güzel, evet. Evet, bu güzel. Bak, evet. Hoppa. Kruis. Kafaya çıkıyoruz.
Freak here.
Hadi. Aç. Öbür tarafa. Bük. Aç. Öbür tarafa. Bük. Aç. Öbür tarafa. Aç. Bu. Yavaş yavaş hissede hissede kontrolü kaybetmemen gerekiyor. Evet. Yere aç ayakları. Aç ayakları öbür tarafa. Kilitliyoruz.
Shit.
Dat is te veel van boven. Zie je? Een beetje naar boven. Zil çok aşağı. Aç. Aç. Komple aç. Evet.
The legacy continues.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Headspin'de 90 derece elleri atıp dönüyoruz. 90 derece elleri atıp dönüyoruz. Let's go.
Still banging. You know what's up.
Aferin oğlum. Aferin. Yes. Heel goed. Heel goed. Heel goed. Niet opgeven. Blijven draaien. Blijven draaien. <laughs>
Empty your mind.
Başım acıyor. Sambo, hij zegt, mijn hoofd doet pijn. Wat is uw antwoord voor hem?
Mijn antwoord is, ik heb daar geen woorden voor.
<laughs>
Er is geen tijd voor pijn.
Oh.
Kom hier.
Oh, kom. Geef hem een cadeau.
Oh.
<laughs>
Bam! Hey, gast, wil je hard worden? Moet je trainen.
Çok mu acıdı? Oh, oh benim bebeğim. Emzik getireyim mi sana? He, emzik getireyim mi? <laughs> Evet, evet. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Hey, merci guys, merci. Thanks.
Hoe oud?
Hoe oud? Ah, wel, ik wist het niet. Of 37 of 38. Ik weet het niet meer. Back in time, baby.
Make it time. Let's go. Koç Sambo'nun yaş günü. Evet. Unuttuk valla. Ne önemli en çok?
Battle.
Battle günü. Evet arkadaşlar, headspin çalışmasını yaptık şu anda. Headspinleri gelişmeye başladı. Daha iyi headspin dönmeleri için devamlılık çok önemli. Şimdiki egzersizimize geçeceğiz. Egzersizimizin ismi Windmill.
Bitmem.
Evet, şimdi windmill çalışacaklar. Yalnız windmill için jimnastikçilerin kullandığı zemin var ya. İşte o zemin var burada arkadaşlar. Öteki salonda. Şimdi öteki salona gidiyoruz. Let's go. Tamam. Evet. Bu sol ayağı buraya çekmezsen kalça kalkmaz. Anlıyor musun? Kalça kalkmıyor. Bak bu ayak burada olursa kalça yerde oluyor. Ayağı savurduğun zaman bu ayak buraya gelmesi lazım. Bir daha giriş yap. Yukarıya, kalçaların yukarıya kalkması lazım. Anlıyor musun? Kalçan düşme. Okey. Ve kapı. Da.
Sabır, geç, sabır, geç. Zie je?
Only in flow will I find freedom.
Zie je hoe?
Flow, freedom, fire.
Wow, nice. Hup, naar freeze. Nu moet je twee keer achter elkaar doen. En probeer uw benen omhoog te houden. Nog een keer. Hup, naar freeze. Maar benen niet raken op de grond. Ja, ja. Benen ophouden, benen ophouden. Ayaklarını açılı tut. Snel. Dat is beter. Ja, dat is beter.
Yo, Chappelle, I need some of
Dat was beter. Dus çok bekleme. Çok beklersen yaylanmaya başlarsın.
Let's go.
Savurduğun zaman sol ayağı içeri çekiyorsun ya, orada yaylanmayı gerçekleştirmen gerekiyor. Ayaklarım yere değmeden ben freeze'e gideceğim. Yes. Hop, doorrollen. Yes. Hop, op de grond. Bastır yere kafanı. Hop. Goed zo. Goed zo.
Raw Circles 2017 mixtape.
Ja, evet, ayaklarını açılı tut.
Legacy continues.
Ja. Naar boven duwen, samen, naar freeze. Zie je? Sol ayağı yukarıya ittiriyorsun. Kalça da yukarıya kalkıyor. Kijk eens zijn de trek. En dan ga ik van één.
Ja.
Oei, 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 oei. Bro.
Hoi.
Eén been op de grond.
Ja, goed.
Come on, niet wachten. Come on, door, door, door.
Goed, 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 goed. Opzij gaat zo, dan gaat hij tikken.
Ja.
Dat tik je. Als die naar achter rolt, kijk eens hoe ver dat die van de grond is. Zie je hoe hoog? Die komt niet in de buurt zelfs van de grond.
Zie je?
Never in competition, just in creation.
Stop. Ga je opzij, dan gaat de been op de grond komen. Je moet eens goed kijken, dan zie je ook ineens.
Ja. Ja, kijk eens.
En hier, dus als je opzij gaat, komt die voet op de grond. Trek je. Trek je. Ja, goed. Maar als je naar achter rolt, over je schouder, kijk eens, dat is dat been, hè.
Ja.
Zie, die komt zelfs niet in de buurt.
Ja.
En kijk, je kunt zo in freeze Duw, duw, duw. Nu freeze. Goed.
En dan terug.
Handen klaar houden. Altijd klaar.
Crazy shit.
Over de schouder.
Crazy shit.
Duw. Oké. Duw, duw, duw. Ja, ja. Over de schouder. Naar freeze. Goed. Ja, goed. Als dat naar achter, naar achter, naar achter. Ja, ja. Voilà. Oké, nog eens.
From the streets to the stage.
Doe maar. Ha.
Ciphering every day, sweating from large to medium.
Ha. Windmill, suicide. In en uit.
Only in flow will I
In. Ja, goed.
Oh, nice.
Nog eens. In, uit. Ja.
Heel hard duwen.
In, uit. Hup. Ja, dat was het weer. En suicide open.
Ja.
Ook armen open. Mooie vorm. Ja. Moet zo liggen en niet zo. Ja, heel mooi. Hup. En hier spring. Plat op de rug.
Oei, yo bro.
Daar.
Stel je. <laughs> Kijk. Hop. Boom. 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 Antrenmandan sonra bu germeleri yaparsanız çok etkili olacaktır arkadaşlar. Duvara karşı. <laughs> Çok mu acıyor? Demem.
Raw Circles 2017 mixtape. That's right.
Oğlum siz doymadınız mı lan? Yorulmadınız mı daha? Bakın altijd hier. Waar gaat je naartoe?
Maar ik heb honger, bro. Rella. Kan je thuis zitten?
Ja bro. Ne öğrendin bugün?
Copter, headspin, aerial, suicide, power kick with no
Der. Het. Windmill. Windmill suicide. Emir sen ne bugün öğrendin?
headspin, with no freeze.
Headspin. Windmill. Evet arkadaşlar, bir antrenmanın sonuna geldik. Bugün headspin'i, ikisinin de headspin'i, windmill'ı ve elsiz çember, aerial, elsiz çemberi ikisinin de çok iyi oldu. Ondan önce windmill'ları, kopterleri <laughs> çok iyi oldu.
Beats, man. Give me some of that Raw Circles crazy shit.
İyi ki gelmişiz.
Kayak killer.
Killer. Burası gerçekten mükemmel bir yer. Sambo sayesinde bu kompleksi kullanabiliyoruz. Shout out to Battle Droids. Onlara çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Gelecek videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
Wij gaan naar huis.